10. sorumuz. 10. sorumuzda yine bize bir bilgi verilmiş. Muhtemelen o bilgiyi kullanarak çözmemiz gerekecek. Bilgi de bize diyor ki bir kenar uzunluğu A kadar olan bir karenin köşegen uzunluğu A kök 2 birimdir. İkinci yarı yılda Pisagor teoremini öğrendikten sonra bunun sebebini de anlayacaksınız ama şu an bilgiyi kullanmamız yeterli. Bir kenar uzunluğu A kadar olan karenin köşegen uzunluğu bu kenar uzunluğunun kök 2 katına eşitmiş. Bu bilgiyi veriyor. Peki sorumuzu okuyalım. Ne diyor sorumuzda? Bir resim sergisinde kullanılacak kare şeklindeki çerçevelerin iç kısmının köşegen uzunluğu 60 kök 2 santimetredir. Demek ki iç kısmının kenar uzunluğu 60 santimetre olmalı ki köşegeni 60 kök 2 olmuş. Güzel. Çerçevelerin her iki taraftan da kalınlığı 6 santimetredir. Yani bu ne demek? Dıştan baktığımda şu uzunluk 60'ın üzerine 6 yukarıya 6 aşağı olmak üzere 12 santim daha uzuyor. Yani 72 santimetre şu çerçevenin uzunluğu. Devamını okuyorum. B noktasının zeminden yüksekliği A noktasının zeminden yüksekliğinin 2 katından azdır. Diyelim ki şurası bizim zeminimiz olsun. A noktasının buradan yüksekliğine x dersem B noktasının yüksekliği ne kadar oldu? X artı 72 kadar oldu. Peki bize ne diyor? Bize diyor ki B'nin yüksekliği yani x artı 72 neyden daha azmış? A'nın yüksekliğinin 2 katından yani 2x'ten daha azmış. Her taraftan x çıkarırsam 72'nin x'ten küçük bir sayı olduğunu bulurum. Bu bilgi kenarda dursun. Şimdi bize diyor ki A noktasının zeminden yüksekliği santimetre cinsinden hangisi olabilir? Yani x bunlardan hangisi olabilir tahmin etmemizi istiyor. Yine bir tahmin sorusu, tam bir yeni nesil soru. Şimdi 50, 49'a çok yakın bir sayı değil mi? Tam 49 olsaydı bu 7 olurdu. Demek ki 7'ye çok yakın bir sayı. O zaman bu sayı 7 çarpı 7'den 49'a çok yakın bir sayı olacak değil mi? Hadi 49'dan biraz büyük olsun 50. Hadi biraz daha büyük olsa 51, 72'ye yaklaşmadı bile. Şimdi dikkat edin. Kök 80. 81 olsa 9 olurdu değil mi? Yani 9'a çok yakın bir değer olmalı bu. 72'ye çok yakın ama 9'dan küçüktür. Neden küçüktür? Çünkü kök 80, kök 81'den küçüktür. O zaman bu sayı da 8 çarpı 9 yani 72'den küçüktür. Güzel, bu da gitti. A şıkkı çok rahat elenmişti. B de elendi. Benzer mantığı burada da yapacağım. 63, 64'e çok yakın. Yani 63, Kök 63, kök 64'ten küçük. O zaman kök 63 dediğim değer 8'den küçük. O zaman bu değer ise 9 çarpı 8 yani 72'den küçük oldu. Benzer şekilde bu sayı kök 120. Kök 120 11'e çok yakın bir sayı. Dolayısıyla bu sayı 10 çarpı 11 110'a çok yakın bir sayıdır. 72'den büyük olduğu %100 bunun. Dolayısıyla doğru seçenek D'de verilmiştir. Bu soruda köklü ifadeleri içine atıp ondan sonra içeridekileri çarpma yoluyla da gidebilirdiniz. Fakat sayılar çok büyük. Yani 72'nin karesi ne acaba? 72'nin karesinden büyük mü küçük mü bu içindeki sayı diye karşılaştırabilirdiniz. Ama gerçekten çok vakit alırdı. Burada biraz sayılarla aranızın iyi olması önemli. Yani kök 80'i görünce bu 9'a çok yakın bir sayı diyebilmek çok önemli. Dikkat ediyorsanız da hep öyle sayılar vermiş. Kök 50, kök 49'a yakın, kök 80, kök 81'e yakın, kök 63, kök 64'e yakın gibi. Peki geçmiş olsun. Bitirdik. Bir sonraki soruyla devam.